Asya nerede? Mutfakta.
Zehra, ayağına ne oldu?
Önemli bir şey değil. Burkuldu sadece.
Asya'cığım, hadi Asya'cığım, üzülme artık. Bak ben de çok üzülüyorum.
Ama anneanne pastanı sen üfleyemeyeceksin.
Neden üflemesin? Mumlarımız hala duruyor.
Ama dayı pastam bozuldu.
Asya'cığım, neden ağlıyorsun?
Pastam bozuldu Zehra abla.
Sen gel bakalım benimle.
Gerçekten mi?
Tabii ki gerçekten.
Yaşasın! Herkes Zehra ablaya kocaman bir alkış. İyi ki geldin Zehra abla.
Canım benim.
İşte hediyem anneanne.
Hayatımda aldığım en güzel hediye. Teşekkürler canım torunum.
Hadi mumları üfle anneanne.
Hadi beraber üfleyelim. Ah çok güzel, çok duygulandım.